Sırtımdaki hançerlerle seçime girmek zorunda kaldım. Bir daha ifade edeyim. Sırtımdaki hançerlerle seçime girmek zorunda kaldım. Usta Nazım'ın dediği gibi ateşi ve ihaneti gördük. Ama yılmadık, yıkılmadık, çalıştık. Yapılan bütün kumpaslara rağmen, yalana dolana rağmen, beşli çetelere rağmen, vatandaşlık verilen milyonlarca sığınmacıya rağmen, saray devletinin harcadığı milyarlara rağmen, saray devletinin valilerine, kaymakamlarına ve bürokratlarına rağmen çalıştık, yılmadık, yıkılmadık, asla ve asla boyun eğmedik. Çünkü şuna inanıyordum ve hep inandım ve hep söyledim. Yolu doğru olanın yükü ağır olur. Yükümüz ağırdı. Üstelik hançerlerle beraber yükümüz ağırdı. Ama beni asıl üzen sırtımdaki yük değildi arkadaşlar. Sırtımdaki hançerlerdi. Seçim bitti. Seçim bitti. Kazanamadık. Daha nefes almadan değişim söylemleri başladı. Değişim söylemini dillendirenler uzun süredir değişmeyenlerdi. Ama seçimden sonra ilk işim onları değiştirmek oldu. Değişim. Herkesin, aklı olan herkesin bilmesi gereken bir gerçek var. Değişmeyen tek şey değişim değil. Değişim hayatın kendisidir zaten. Hayatın kendisidir değişim. Değişim değişmez demek değildir. Hayatın kendisidir değişim. Şimdi burada da ayrıntıya gireceğim. İlk değişimi ne zaman söyledim? 2019. En büyük değişimi yaşayan parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir dedim. 2019, 2020, 2021, 2022, 2023. Evet, en büyük değişimi yaşayan parti Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Örnek, örnek, örnek.
Ne diyorlardı? Her salı konuşmaya çıkarlardı değil mi beyler? Efendim bu CHP var ya CHP. Evet, ne olmuş? Sivas'ın ötesine gidemiyor diyordu. Sivas'ın ötesinde gidemiyorduk. Rozet takamıyorduk. Diyarbakır'a, Hakkari'ye, Mardin'e gidemiyorduk. İllerine giremiyorduk. İlçelerine giremiyorduk. Peki bugün? Bugün oralardan milletvekili çıkardık. Milletvekili. Hangi değişimden söz ediyorsunuz? Girilemeyen evlere girdik. Girilemeyen evlere girdik. Girilemeyen mahallelere girdik. Girilemeyen sokaklara girdik. Girilemeyen illere ve ilçelere girdik. Ve Cumhuriyet Halk Partisi Türkiye coğrafyasının her yerinde konuştu, her yerinde tartıştı. Değişimin içinde olanlar değişimi fark edemezler. Onun için bu ayrıntıya girdim. Asla yan yana gelemezler dedikleri insanlarla yan yana geldik. Asla kucaklaşamaz dedikleri insanlarla kucaklaştık. Çünkü dilimizi değiştirmek zorundaydık. Milan Kundera'nın çok güzel bir sözü vardır. Vurduğun yer insanın kimliği haline gelir. Bir daha ifade edeyim. Vurduğun yer insanın kimliği haline gelir. İnsanların değerlerine, inançlarına, düşüncelerine ön yargıyla vurgu yapılır ve alay edilirse o özellik bir süre sonra o insanın kimliğine dönüşüyor. Asıl tehlike budur. Ve biz bu tehlikenin farkında olarak hiç kimsenin kimliğine, inancına ve yaşam tarzına müdahale etmedik. Asla söz söylemedik. Söylemeyi de aklımızdan dahi geçirmedik. Bir şey daha. Bir şey daha. Biz sadece muhalefet eden bir parti görünümündeydik. Her şeye itiraz eden parti olarak bizi dillendiriyorlardı. Ama öyle köklü bir değişim yaptı ki Türkiye'nin en temel sorunlarına çözüm üreten bir parti olduk. Bizim seçim bildirgemizi AK Parti ve MHP kopyalamak zorunda kaldı. Biz hangi sorun varsa Türkiye coğrafyasında o sorunlara akılcı çözümler üreten tek partiyiz. Tek partiyiz. Akılcı çözümler üreten.
Şimdi değerli arkadaşlarım, değişimci olup da değişmeyen arkadaşlarım ve bazı gazetecilerin de çok sık dillendirdikleri bir şey var. Efendim CHP sağa kaydı. Bunlar sağında solunda ne olduğunu bilmiyorlar. Bir daha ifade edeyim. Bunlar sağında solunda ne olduğunu bilmiyorlar. Bakınız. Çok açık ve çok net söylüyorum. Cumhuriyet Halk Partisi halkın partisidir. Altı okumuzdan birisi halkçılıktır. Avrupa'nın en güçlü sosyal demokrat partisi Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Bir daha ifade ediyorum. Avrupa'nın en güçlü sosyal demokrat partisi Cumhuriyet Halk Partisi'dir. Aldığı oy itibariyle, üyeleriyle, ürettikleriyle dünyaya ve diğer sosyal demokrat partilere örnek olan bir partidir. Bir dönem Cumhuriyet Halk Partisi Sosyalist Enternasyonel'e girmesin, Cumhuriyet Halk Partisi'ni Sosyalist Enternasyonel'den atın, oraya başka parti girsin diyenler bugün şunu görmeliler. Cumhuriyet Halk Partisi Sosyalist Enternasyonel'in en saygın ve onurlu bir üyesidir. Bir şey daha. Bazen değişimin içinde olanlar değişimi fark edemezler. Değişimin içinde olanlar değişimi fark edemezler. Biz muhalefet politikamızı da değiştirdik. Her önüne gelene muhalefet değil. Öyle bir anlayış olmadı. Sosyal kimlikler üzerinden politika üretmeye başladık. Sosyal kimlikler. Bazı arkadaşlarımızın sosyal kimliklerden belki hiç haberleri bile yok. Taksici bir sosyal kimliktir. Apartman görevlileri bir sosyal kimliktir. Çiftçiler bir sosyal kimliktir. Taksi şoförleri bir sosyal kimliktir. Sanayiciler bir sosyal kimliktir. Muhtarlar bir sosyal kimliktir. Değiştirdik politikamızı. Her bir sosyal kimliğin sorunlarını masaya yatırıp her bir sosyal kimliğin sorunlarını akılcı politikalarla çözmek için seferber olduk. Bakınız, bizim sağa kaydığımızı söyleyenlere sormak isterim. Çöpten kağıt toplayanların yanına kim gitti? Onların hakkını, hukukunu kim savundu? Onların ellerinden alınan arabaları onlara kim verdi? Bu kardeşiniz yaptı. Bu kardeşiniz yaptı. Taşeron işçiler. Ya sendikaların bile doğru dürüst sahip çıkmadığı taşeron işçileri. Önce Erzurum'da, sonra değişik illerde örgütledik. Bunlara dernek kurdurduk. Sonra bunları İstanbul'da dernek başkanlarını topladım ve bunlarla eylemler yapıldı ve en son iktidar taşeron işçilere kadro vermek zorunda kaldı. Şimdi soruyorum, bu sağcılık mıdır, solculuk mudur?